On yedinci kural. Önerilen güçlüğü, bilinen ve bilinmeyen öğelerinin birkaçını soyutlayarak ve doğru bir yöntemle birbirleriyle karşılıklı bağlarını izleyerek gözden geçirmek gerekir. Son dört kural, tespit edilerek eksiksiz şekilde anlaşılmış güçlüklerin her bir konudan soyutlanacaklarını ve şu ya da bu tarzda belirli verilere bağlı oldukları için teşhis edilecek bazı büyüklükler dışında aranacak hiçbir şeyin olmadığı noktaya kadar indirgenmeleri gerektiğini öğretti. Şimdi bunları izleyen beş kuralda bu güçlüklerin nasıl ele alınması gerektiğini gözler önüne sereceğiz. Öyle ki bir önermenin içerdiği tüm bilinmeyen büyüklükler birbirleriyle bağıntılı ve birincinin birime, ikincinin birinciye, üçüncünün ikinciye, dördüncünün üçüncüye göre orantılı olduğu şekilde devam edip, eğer sayı daha çok uzayıp giderse, bilinen bir büyüklüğe eşit bir toplama denk düşecek biçimde sıralı olsunlar. Bu noktada tüm bunların başka hiçbir işlemin daha basit öğelere indirgeyemediği hiçbir şekilde kuşku bırakmayan bir yöntemle yapılabildiğini kesinlikle iddia edebiliriz. Ama şimdikine gelince, tümden gelimle çözülmesi gereken her sorunda tüm diğer yollar dolaylı ve daha zorken, bir öğeden ötekine en büyük kolaylıkla geçebildiğimiz basit ve dolaysız bir yol vardır. Bunu anlamak için on birinci kuralda söylediklerimizi hatırlamak yeterli olur ki orada her biri en yakınındakiyle tikel olarak kıyaslanmış olan önermeler dizisinde birinci ile sonuncunun aralarındaki ilişkinin kolaylıkla fark edilecek şekilde kendilerini ortaya koyduklarını, hatta daha ötesi arada olanları en uçtakilerde olduğu kadar kolaylıkla çıkaramadığımızı göz önüne sermiştik. Şimdi her birinin arasındaki bağıntıyı dizinin hiçbir noktada kesintiye uğramayacağı ve sonuncunun birinciye nasıl bağlı olduğu sonucunu çıkaracak şekilde tasarlarsak, güçlüğe doğrudan göz gezdiririz. Aksine birinci ile ikincinin aralarında nasıl bir bağıntıyla birbirine bağlı olduklarını bilerek onları birleştiren aradakileri teşhis etmek isteseydik, bu dolaylı ve doğal sıraya ters bir yürüyüş olacaktı. Burada sadece üzeri örtük sorunlarla uğraştığımıza göre bazı ara öğeleri keşfetmemiz gerektiğinden bu konumda tüm hüner bilinmeyeni bilinen varsayarak en karmaşık güçlüklerin bulunduğu araştırmalarda bile kendimize kolay ve dolaysız bir yol bulabilme gücüne dayanıyor.
Sorundaki bilinmeyen öğelerin bilinen öğelerle karşılıklı biçimde sürekli bağıntı içinde olduklarını kabul ettiğimiz bu bölümün başlangıcında onların son derece kusursuz olarak belirlendiklerini varsaydığımızdan bunun her zaman oluşması için hiçbir engel yoktur. Şu halde eğer bu belirlemeyi hemen kabul ettiğimiz karşımıza ilk çıkan şeyler üzerinde uzun uzadıya düşünürsek ve her ne kadar bilinmeyen olsalar da bunları bilinen saymak, bilineni bilinmeyenmiş gibi onlardan kademeli bir biçimde ve doğru akıl yürütmelerle çıkarmak suretiyle bu kuralın tüm gereklerini yerine getireceğiz. Örneklerini sözünü etmemiz gereken diğer şeylerle birlikte yirmi dördüncü kuralda vereceğiz. Çünkü bunların orada yer alması daha uygun olacaktır. on sekizinci Kural. Bunun için sadece dört işleme ihtiyaç vardır. Gereksiz yere işleri karıştırmamak adına ve devamında daha kolay bir şekilde uygulanabilecekleri için son ikisinin yapılmasına çoğu zaman gerek yoktur. Kurallar çokluğu genellikle öğretmenlerin bir kısmının deneyim eksikliğinden kaynaklanır. Tek genel ilkeye indirgenebilecek olan şeyler çok sayıda ifade arasında dağıtıldığı zaman daha az anlaşılır olur. Dolayısıyla sorunları gözden geçirmek için gereksindiğimiz tüm işlemleri büyüklükleri birbirlerinden elde etmek üzere başlıca dördüne indirgiyoruz. Bunun nasıl yeterli olduğunu bu kural kanıtlayacaktır. Bir büyüklüğün bilgisiyle ilgili onu oluşturan parçaların bilgisine sahipsek, bu işlem toplamayla oluşur. Eğer tamamını bildiğimiz için parçayı ve parçadan fazlasını biliyorsak, bu çıkarma ile olur. Herhangi bir büyüklüğü bütünüyle alınmış ve kendisini de öyle ya da böyle içeren diğer büyüklüklerden çıkarsamanın başka bir yolu yoktur. Eğer aksine bir büyüklük kendisinden tamamen farklı ve de onu hiçbir şekilde içermeyen büyüklükler arasında ise bu büyüklüğü bulunduğu yere bağlayan bir oran olmalıdır. Bu ilişki doğrudan aranırsa çarpmayla, dolaylı yoldan aranırsa bölmeyle bulunacaktır. Bu iki olguyu aydınlatmak için önceden sözünü ettiğimiz birimin burada tüm orantılarını, tabanı ve temeli olduğunu, onun sürekli orantılar dizisi içinde birinci dereceyi işgal ettiğini bilmek gerekir. Verilmiş büyüklükler ikinci derecede olur. Eğer orantı doğrudansa üçüncü, dördüncü ve diğer derecelerde aranan büyüklükler, eğer orantı dolaylıysa bilinmeyen ikinci derecede ve ara derecelerde bilinen de son derecededir.
Eğer birim A ya da beş olarak ve B ya da yedi olarak verilmişse, bilinmeyen de A B ya da otuz beş olarak verilmişse, A ve B ikinci derecede, bunların çarpımı olan A B üçüncü derecededir. Eğer buna C ya da dokuz eklenirse, bilinmeyen A B ya da otuz beş A B C ya da üç yüz on beşe eşit olur. O zaman A B C dördüncü derecede, A B ve C çarpımlarının sonucu ikinci derecededir. Gerisi bu şekilde devam eder. Aynı şekilde birim A eşittir beş olduğuna göre A eşittir beşin A kare oranı yirmi beştir. Birim A eşittir beş olduğuna göre böylece A kare ya da yirmi beşin A kare oranı yüz yirmi beştir. Birim A eşittir beş olduğuna göre A kare ya da yüz yirmi beşin oranı altı yüz yirmi beşe eşit olan A üzeri dörttür ve benzeri. Çarpma başka türlü gerçekleşmez. Büyüklük ya kendisiyle ya da bütünüyle başka bir büyüklükle çarpılır. Birim A eşittir beş verilmiş bölen, B ya da yedi bilinmeyen, A B ya da otuz beş verilmiş bölünen olduğuna göre sıra tersine dönmüştür. B bilinmeyen ancak A B yine verilmiş A'ya bölünerek bulunabilir. Aynı şekilde birim A ya da beşin bilinmeyen olduğu söylenirse A ya da beş bilinmeyenin oranı A kare ya da yirmi beştir. Birim A eşittir beş bilinmeyen ise aranan A kare ya da yirmi beşin oranı verilen A küp ya da yüz yirmi beştir ve benzeri. Bu son türlerin birincilere göre daha fazla güçlük içerdiklerini belirtmek gerekir. Ancak tüm bu işlemleri bölme başlığı altında kavrayabiliriz. Çünkü aranan büyüklük çoğu zaman orada bulunur. Dolayısıyla daha fazla oranı kapsar. Bu örnekler a kare ya da yirmi beşin karekökünün veya a küp ya da yüz yirmi beşin küp kökünün ve benzeri çıkartılması gerektiğini belirtir. Aritmetikçiler arasında kullanılan bu ifade tarzı bizim yararlandığımız geometri ifadelerine eşdeğerdir. Bu son şekilde kendisinden hareket edilen büyüklükle birim adını verdiğimiz ve a kare olarak belirttiğimiz büyüklük arasında orantılı orta ya da birimle a küp arasında iki orantılı orta ve benzeri aramak gerekir.
Böylece bu iki işlemin herhangi bir orantıdan diğer bazılarının çıkmak zorunda olduğu tüm büyüklüklerin bulunması için yeterli oldukları kolaylıkla anlaşılır. Bu iyice anlaşıldığına göre geriye bu işlemlerin hayal gücünün imtihanına nasıl sevk edilmek zorunda olduklarını, daha sonra ise geriye pratikte ve uygulamada açıklama yapabilmek için onların gözde nasıl canlandırılmalı gerektiğini göstermek kalıyor. Eğer bir bölme ya da bir çıkarma işlemi söz konusuysa konuyu, içinde sadece uzunluğun düşünülmesi gerektiği bir çizgi ya da uzamlı bir büyüklük şeklinde tasarlarız. Zira A çizgisini B çizgisine eklemek gerekiyorsa onları birbirine peş peşe birleştirerek C'ye sahip oluruz. Eğer aksine daha büyük olandan daha küçüğü, örneğin A'dan B'yi çıkartmak gerekiyorsa onları birbirleri üstüne şu şekilde uygularız. Daha küçük olan B çizgisi sol tarafta, arada birazcık boşluk, daha uzun olan A çizgisi sağ tarafta ve küçük olanın büyük olanda, yani daha küçük olan B çizgisini üst tarafa, daha uzun olan A çizgisini de alta yerleştirerek üstte küçük çizgi B, altta uzun çizgi A şeklinde B'nin A'yı örtemediği bir çizgiyi elde ederiz. Çarpmada da bu büyük verilere çizgiler şeklinde sahip oluruz. Onların bir dikdörtgen oluşturduklarını hayal ederiz. Zira iki çizgimizi A B dik açısı olarak kabul ederiz. Böylece bir dikdörtgene sahip oluruz. Dahası eğer A B'yi C ile çarpmak istiyorsak A B'yi düz bir çizgi olarak tasarlamak gerekir. Yani A çizgisinin B çizgisine eklenmiş şeklini düşünün. Yanına C çizgisini koyarız. Böylece A B C elde edilir. Sonunda bölenin verildiği bir bölmede bölünmesi gereken büyüklüğü kenarlarından biri bölen, diğeri bölüm olan bir dikdörtgen olarak hayal edebiliriz. A ile bölünmesi gereken A dikdörtgeni olsun. A genişliğini kaldırınca bölüm olarak B'ye sahip oluruz. Ya da A'yı B ile bölersek B genişliğini kaldırmış oluruz ve bölüm A olur. Bölenin verilmediği, bunun ancak karekökün veya küp kökün çıkartılması hususunda söylendiği gibi, Herhangi bir oranla belirtildiği bölmelerde bölüneni birincisi birim ve ikincisi bölünmesi gereken büyüklük olan bir dizi sürekli orantı içinde var olan çizgiler halinde tasarlamak gerekir. Geriye kalan bu büyüklüğün ve birimin arasındaki tüm orantılı ortaların nasıl bulunması gerekeceğidir. Bu da yeri geldiğinde söylenecektir. Böyle işlemler ters bir şekilde ve hayal gücünden yansıyarak meydana geldiklerine göre onların henüz tamamlanmamış olduklarını varsaymamız ve burada sadece doğrudan işlemleri ele almamız yeterlidir. Diğer işlemlere gelince onları tasarlanmalarını zorunlu kıldığımız şekilde yapmak çok kolaydır. Geriye yine de onlardaki öğelerin nasıl hazırlanmaları gerektiğini göstermek kalıyor. Zira her ne kadar on dördüncü kuralda ifade edildiği şekilde bir güçlüğü ilk ortaya çıktığında öğelerini asla başka şekillere yüklemeksizin çizgiler ya da dikdörtgenler halinde tasarlamakta özgür olsak da bazen işlemin akışı içinde iki çizginin çarpımıyla bir kez üretilen dikdörtgen çok geçmeden başka bir işlemin uygulanması için bir çizgi gibi tasarlanmalıdır. Aynı dikdörtgen veya bir toplama ya da çıkarma yoluyla oluşturulan bir çizgi, kendisini bölecek olan çizginin üzerine konulacak başka bir başka dikdörtgen gibi tasarlanmak zorunda olabilir. O halde burada her dikdörtgenin nasıl bir çizgi haline dönüşebildiğini ve diğer yandan çizginin, hatta bir kenarı belirtilmiş olan dikdörtgenin bir başka dikdörtgen haline nasıl dönüşebildiğini göstermek gereklidir. Bu geometriciler için pek kolaydır ve burada her seferinde bir dikdörtgenle kıyasladığımız çizgiler aracılığıyla daima bir kenarı birim olarak aldığımız uzunluk olan dikdörtgenleri tasarladığımız konusuna bir parça dikkat etmeleri yeterlidir. Böylece her şey şu önermeye çıkıyor. Bir dikdörtgen verildiğinde verilen bir kenarı ona eşit olan başka bir dikdörtgen oluşturmak. Bu işlem geometride az ilerlemiş olanlar tarafından dahi bilinse de herhangi bir şeyi unutmuş gibi görünmemek için onu açıklayacağım. on dokuzuncu Kural. Güçlüğü baştan sona aşmak için bilinmeyen öğelerin bilindiğini varsaydığımız ve iki farklı şekilde ifade edilen ne kadar büyüklük varsa bu yöntemle aranmalıdır. Bu yolla iki eşit şey arasında bir o kadar kıyaslamaya sahip oluruz. yirminci Kural. Denklemleri bulduktan sonra bölme işleminin olduğu her aşamada işlemleri çarpma işlemini kullanmadan tamamlamalıyız.
Yirmi birinci kural. Bu türden birçok denklem varsa onları sürekli orantılı büyüklükler dizisi içinde öğelerinin en küçük sayıda basamakları işgal ettiği, kendisine göre bu öğelerin hazır bulunmasının zorunlu olduğu tek bir denkleme indirgemek gerekir.